Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Fatik. Bugün sizlerle beraber bir Fangame'de daha birlikteyiz. Artık Yolo'yu tanımanın zamanı geldi. Underfresh'te birlikteyiz. Siz de böyle içeriklerin devamının gelmesini istiyorsanız beni aşağıdan bedava bir şekilde abone olarak süper destekleyebilirsiniz. Şimdi sizi hiç bekletmeden videoya geçiyorum. İyi seyirler. Bay bay. Ama sesi çok fazla. Hemen sesini şöyle kısalım. Bundan yıllar önce dünyada iki bir ırk vardı falan. Bu hikayeyi hepimiz artık biliyoruz, ezbere biliyoruz. Ses. New game. Parak kürek bir oyunla karşı karşıyayız arkadaşlar. İsmimi yazamıyorum. Aa, yazıyormuş. İsmimi yazdığım yer gözükmüyor. Kanka bu ne? Oo, tipe bak, gözlüklü mözlüklü. Okey. Okey sir. Go. Tatlı. Tatlı renkler. Tatlı karakter. Yo. I'm Flowey. Çiçek Flowey. Oo, sen... Ha, bu biraz daha böyle şey. Hey, underground burası bebeğim. Sen bu yer altında yenisin he. Oh my god. Sen, senin kafan çok karışmış. You need to know everything is under here. Burada neler dönüp bir durduğunu anlaman gerek. Ama merak etme. Ben sana yardım edeceğim. Hazır mısın? Hadi başlayalım. Kanka bunları biliyorum. Bana Yolo Sans'ı göster. Ben Sans'ı merak ediyorum. Tamam, burada L S ile gelişiyormuşuz. Level of Steepness. L S'nin açılımı Steepness'mış. Sus artık, sus. Senin noob. Bu dünyada ya skate, skate, kay, ya skate ya da kaya ne? Ya kaykay yaparsın ya ölürsün mü? Öl. Yolo gel bakayım. Yolo gelsin beni kurtarmaya. Basket. Oha. Toriel ve basket topu he? Ben Toriel. Ben Toriel. Ey Yolo Toriel. Ş- Aha. Ne kadar hızlı koşuyor. Ne oluyor be? Bir işler karışıyor burada ama. İşler bir karışık gidiyor burada ama. Shadow of Ruins. Labirentlerin, Ruin'in. Ruin neydi ya? Aşağısına ne deniyordu? Ruin. Aynen kanka. Hey benim çocuğum. Burası puzzle'larla dolu. Bunu çözmeyi dene. Bu mu yani? Bunu çözmeyi dene deyip beni bırakıyor musun? sıfır sıfır bir sıfır bir sıfır yüz bir. Yani
Yazık kafana.
Böyle geçemiyoruz. Ee, bir bulmaca daha hadi bakayım.
A few moments later.
Şu- Bu ne kopya ya? sıfır sıfır bir.
Ne, Adana mı? Ha, bir dakika lan, tamam. Dur bakayım. Lan açılsana bir daha. Aa, bir daha göremiyorum. Dur bir dakika, orayı bir daha açmam lazım. Ananı avradını göremiyorum bir daha. Böyle miydi birler? Aha. Yazılım okusaydım böyle olmazdı işte. <laughs> Z'ye bas diyor okumak için. Tamam kanka. Sal. Sal beni. Sal beni, gideyim buralardan. Spepsi. Bakın. Oy. Aha. Damn. Daha fazla portal yapamıyorum. Neredeyiz biz? Bilmiyorum. Bu evren, bu evrende BenFatiK kanalına abone olup onu desteklersen çok sevinirim dedi. <laughs> Tamam, iyi o zaman. Burası çok renkli. Rengarenk burada her şey. Hadi bir şeylere göz atmaya gidelim. Okey. üç yüz altmış, dört yüz yirmi miligram. Var var, burada bir şeyler var bakalım. In underground monsters belki sana atak... He. Yer altında belki canavarlar sana atak yapar. Burada bir pratik yapabilirsin. Aynen kanka. Bakalım yolun. Burada her şey rengarenk dost. Oğlum hangisindeyim ben şu an? Ha, bundayım. Lan nerede? Heh, vallahi rastgele bastım. Anlamıyorum gözde. Galiba renk körü oldum. Böyle bir alttaki renkleri ayırt edemedim hangisine tıkladığım. Start story. Hey yolo. Aha. Onun notun üstünde güçlü bir şarkı var. BenFatik'i abone olursan çok seviniriz yazıyor. Şarkı sözleri, nakaratı yazmışlar sadece. <laughs> Ben ben bugün çok dilenciyim. on bin olacağım ben. Aha, bulmaca. Ben şimdiden a few moments later.
A few.
Yok, koymayayım, bunu çözerim. bir, iki, dört, iki, üç, dört. Bak. bir, iki, dört. bir, bir, iki, dört, iki, üç, dört.
Yazık kafana.
Birinci, ikinci, dördüncü, ikinci, üçüncü, beşinci pardon.
bir, iki, dört, iki, üç, beş. Hadi köyüne.
İşte, işte hani Undertale Pro'su, anlıyor musunuz? Arkadaşlar bu, bu, bu işler böyle çözülüyor. Müthişmelli, değişik, değişik güzellikler. Frogit, Frogit biraz sanki bıyık bırakmış gibi burada tipi. Şeker var mı şeker? Hmm, şekerim, şekerim. Yok, Frogit biraz kafayı bulmuş. Havlı. Ha, burada bir şey yapılıyor mu? E blue. Bizi ne bekliyor? Burada LOL yazıyor üstünde. Ha, tamam, bu bizi trolleyecek belli.
Bu kadar hızlı da götü olmazsın ya. Aa. Duvarın çöküş sesini duydun. Onun avradını. Normal sans. Aa, error. Hey, lollipopları bulamıyorum. Nerede onlar? Sen, insan. Bu olamaz. dört yüz yirmi, üç yüz altmış. Enşek. Bir şeyler var buralarda ama. Error Sans'ın burada ne işi var ya? Hey Erol. Erol Business. Erol Hava Yolları. Erol'du o sanki. Erol'du. Bir gün bunun farenin falan, o farenin hikayesini alacağını bilmek içini yoloyla... Oo, adamım Napstablook be. Krala bak be. Var ya, aslan yattığı yerden belli olur. Oyundaki en sevdiğim karakter Napstablook. Zzz. This ghost. Ghost o hayalet değil kardeşim. O Napstablook. Çok iyi. Çok iyi. Bugün bandanamı takmayı unuttum ama D J Napstablook. İşte burada Napstablook. You can't kill a ghost. Ya işte öldüremezsin. Kaçalım o zaman. Ben konuşacağız o zaman mecbur. Oh sorry dude. Oh, üzgünüm adamım. Hoş. Oha. Ne kadar da güçlü bir erkek. Ama ben bağışla. Lan. Oğlum hiçbir şey yapamıyoruz. Lan. Öleceğim ben göz göre göre. Ana. He. Cheer. You give the Napstablook a smile. Bir gülücük attım ona. Lan ben sadece ona tıklayabiliyorum sanmıştım ya. Tamam. He, tamam hoşuna gidiyor. Nice diyor. Nice diyor. Ben anlıyorum Napsta dilinden. Rahat. Rahat ol. Rahat ol. Ben Napsta dilinden anlıyorum. Heh, nice. Tamam ama ne kadar daha güleceğim yani sen şimdi kanka. Daha hadi ama ya. Sal beni de. Kanka gideyim azıcık. Ama bak. Lan adam D J. Benim ona müzik yapmam lazım. Oo, I like music. Biliyorum kanka. Biliyorum se- seversin aşkım.
A few moments later.
Geçtik hemen. Hemen bir tıks yaptık Napstablook'a. Tüm gözler üstümde. Ay dude. Dude müziği bitirdin ama. D J. Bu mu yani? Gaster bir dur yerinde çocuğum. İyice şapşal olmuşsun Gaster. Şu altta kayan Gaster'a bakar mısın ya? Ya adama havalı dedik, cool dedik. Şu hareketlere bir bakar mısın ya? Şu Gaster'ın bir haline bak. Bir kere hani Yolo Sans Fight falan, hani Yolo Molo, hani müzikler falan. Şimdi sona sonda bir şeylerin olması daha değişik olması lazım. O son. Yok mu bir gizem mizem buralarda? Her yere Z'ye basıyor. Yokmuş.
Ne yazıyor burada? Bu Winding alfabesini buradakileri yazanları çevirip bulanlar varsa aşağı yorumlara kesinlikle bıraksınlar. Burada ne yazdığını bilmiyorum. Ama bu oyun bu kadar olmamalıydı. Oo, bayağı konuşuyoruz. Kim var burada? Chara mı var? Oyundan attı. İnşallah küfür etmemiştir. Frisk mi vardı orada? Ne vardı orada? Onu tam anlayamadım. Evet arkadaşlar, video izlediğiniz için teşekkür ederim. Böyle videoların devamının gelmesini istiyorsanız benim kanalıma şuradan abone olarak beni süper bir şekilde bedavaya destekleyebilirsin. Şuraya da diğer bütün fan game'lerimin oynatma listesini koyuyorum. Onlara da bakarsan çok sevinirim. Şimdi iyi seyirler diliyorum. Görüşmek üzere. Bay bay.